Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki kişi Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Şu an 500 abone olduk yani arkadaşlar. Bir bakayım abone sayımıza biz bir daha. Evet arkadaşlar şu an 504 aboneyiz yani. Sayfa falan hep yeniliyorum. 504 aboneyiz. Daha dün olmuş 504 abone. Ve arkadaşlar ben size hatırlıyor musunuz yani? Eski videolarımda 500 abone olunca çekiliş yapacağız demiştik. Ve arkadaşlar 500 abone olduk. Şu anda çekiliş yapıyorum yani. Arkadaşlar iki kişi Brawl Pass alacağım. Kaç abonede açıklanacak bu diyeceksiniz. Tam tamına 550 abonede açıklanacak arkadaşlar bu çekiliş. Kimin aldığını olacağını. Ve arkadaşlar Brawl Stars kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. X-Men ailesi yazarak arkadaşlar en önde bizim kulübü bulabilirsiniz. 10 kişi var şu an. İki kişi Brawl Pass aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Şartlar videoda yazdım. Brawl Pass hediye ediyorum. 500 abone çekilişi diyorum zaten. 500 abone olduk. 550 abone de açıklanacak bu çekiliş arkadaşlar. Şu anda zaten arkadaşlar bakarsak 550 504 aboneyiz. Kanalımın ismini Batuhan X-Men yaptım. Yani YT'yi sildim arkadaşlar. Ve videolarıma güzel bir like'lar falan geldi. Bu videoya 117, 116, 111 like falan geldi. Bu videoda 30. Bu videoda arkadaşlar tam tamına sizden 174 like bekliyorum arkadaşlar. Siz bunu yapıp atarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi iyi yerlere geldiniz inşallah. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.